KadirInanır Hülya Avşar'ı nasıl kurtardı? Hülya Avşar sinemaya henüz adım atmıştı ki bir film setinde ölümle burun buruna geldi. Film çekimleri sırasında kanlar içinde kalan Avşar kızını başrolü paylaştığı KadirInanır kurtardı. Avşar'ın yaralandığını fark eden İnanır, yaptığı ilk yardımla güzel sanatçının hastaneye yetiştirilmesini sağladı. İnanır'ın yaptığı müdahaledeki bir hareket o kadar önemliydi ki, aksi durumda Hülya Avşar dakikalar içinde hayatını kaybedecekti. İkili seksen dört yılında yabancı filmini çekiyorlardı. Avşar kızının Yeşilçam'daki henüz ilk yılıydı. Kadir İnanırsa ününün doruğunda bir jöndü. Film, deneyimli yönetmen Osman Seden'e aitti. Buna rağmen sette ölümcül bir kaza yaşanmasının önüne geçilemedi. Filmde İnanır, İmrahorlu Kadir, Avşar ise Hülya rollerini canlandırıyordu. O sahnede İmrahorlu Kadir'in düşmanlarının kurduğu pusu çekilecekti. Senaryoya göre düşmanları Kadir'i değil, gelinlik giymiş Hülya'yı vuracaklardı. Bunun için de bütün düzenek hazırlanmıştı. Saldırganlar ateş ettiklerinde eş zamanlı olarak Hülya Avşar'ın karnına bağlanmış olan kırmızı boyayla dolu torba uzaktan kumandalı bir fünyeye patlatılacaktı. Silahlar patladı, Hülya Avşar kana bulandı ve yere düştü. Her şeyin yolunda gittiğini düşünen yönetmenin komutuyla çekim durduruldu. KadirInanır da genç rol arkadaşını yerden kaldırmaya yeltendiğinde korkunç bir gerçekle yüz yüze geldi. Hülya Avşar film hilesiyle değil gerçekten yaralanmıştı. İnanır gördüğü manzara karşısında şoka uğrasa da soğukkanlılığını korumayı başardı. Bir yandan set çalışanlarına koşun diye bağırdı, diğer yandan Avşar'a ilk yardım yapmaya başladı. İşte bu noktada en kritik müdahalesi geldi. Hülya'nın karnı yarılmıştı ve bağırsakları dışarı çıkmıştı. KadirInanır, bağırsakların dışarıda olmasının ölümcül bir durum olduğunu biliyordu. Hiç düşünmeden iki eliyle bağırsakları tekrar içeriye itti. Tekrar çıkmamaları için de elleriyle yaralı bölgeye basınç uyguladı. Ardından Hülya'yı kucaklayıp bir arabaya atıp hastaneye yetiştirdi. Yıllar sonra verdiği bir röportajda o anları korkunç bir gündü diye anlatacaktı. Akıllarda tek soru vardı. Daha önce sayısız yaralama sahnesinin çekildiği Yeşilçam'da böylesine ölümcül bir hata nasıl yapılmıştı? Sonrasında hatanın patlayıcılardan sorumlu görevlinin gereğinden fazla barut kullanmasından kaynaklandığı anlaşıldı. Barut fazla gelince Hülya Avşar karnından ciddi bir şekilde yaralandı. Hastanede dokuz saatlik bir ameliyat geçirdi. Karnına tam altı dikiş atıldı. İyileştikten sonra yara izinin görünmemesi için o bölgeye bir dövme yaptırdı. Bu olay ister istemez birkaç yıl önce Hollywood'da yaşanan bir olayı anımsatıyor.
Rust adlı filmin çekimlerinde başrol oyuncusu Alec Baldwin'in kullandığı silahtan çıkan mermiler görüntü yönetmeninin ölümüne, filmin yönetmeninin de yaralanmasına sebep olmuştu. Her iki olayda da sette bir şeyler yanlış gitmişti. Ancak Yeşilçam setinde KadirInanır gibi ilk yardım konusunda tecrübeli bir isim olması gidişatı değiştirmişti. İnanır'ın bilgili ve soğukkanlı tavrı sayesinde Hülya Avşar hayata tutundu.